Merhaba. Smart Connect ile aktarım yaparken eşleştirmelerde dikkat etmemiz gereken bir diğer husus ise ürün birimi eşleştirmeleri. Ürün birimi eşleştirmesi nedir? Ticari paketinizde tanımlı olan ürününüzü adet, paket, koli, palet ve benzeri gibi ürün biriminin sırası, koli içi adetleri, çarpanları, paletteki koli sayısı gibi verilerin panorama ile uyuşmadığı durumlarda panorama ve ticari paketinizdeki ürün birimlerini birbirlerine tanıttığımız işlem adımıdır. Burada örnek bir ürün üzerinden ilerleyelim. Ürün kodumu yazdığımda karşıma listelenen birim sıra, açıklama, çevrim çarpan, bölen, ürünün takip kodu, birimi, ürün kodu ve ürün adını görüntülemekteyim. Burada dikkat etmemiz gereken ilk işlem ürünlerin birimleri. Panoramada ürün öncelikli birimi adet, bir sonraki birimi koliymiş. Yani bizim adet ve koli olarak artan bir şekilde birim sıralamamız var. Şöyle düşünelim. Ticari paket programında bu ürün AD şeklinde açılmış ama adeti birinci birim değil, ikinci birim olarak yazılmış. Satış yapılan birinci birim koli olsun. Önce bu örnek üzerinden ilerleyelim. Eğer ki benim ticari paket programımda ürün birimim birinciliği adet değil, eğer ki ikinci birimim adet ise ben gelip birim sıramı kendisine tanıtmalıyım ki aktarım yaparken sistem başarılı bir şekilde aktarım gerçekleştirsin. Her zaman belirttiğim gibi burada da büyük küçük harf duyarlıdır. Yani ticari paketinizde ürün AD şeklinde değil de adet şeklinde yazıldıysa hepsi küçük harf, hepsi büyük harf, ADT gibi farklı kavramlarda da yazılmış olabilir. Eğer ki bu yazım stilleri de birbirlerine uymuyorsa ürün birim eşleştirmesi yapmak zorundayız. Şimdi ilk örneğimize tekrar dönecek olursak ticari paket programda adet ikinci sırada ise ben gelip birim sırama 2 yazıyorum. Birim açıklamam eğer ki ticari paket programımızda ürünümüzün birim açıklaması büyük harflerle AD ise buraya yine AD yazmam yeterli. Ama benim ticari paket programımda bu ürün adet diye açıldı ise ben onu buraya adet diye tanımlamalıyım ki sistem AD biriminin ticari paket programında adet karşılığı olduğunu bilip aktarımı buna göre sağlasın.
Çevrim, çarpan ve bölenlerimiz. Buradaki detay şuna göre ilerlemekte. Eğer ki bir ürünün panorama ürün kartında adet miktarları, koli içindeki paket miktarları ya da paket içerisindeki adet miktarları gibi veriler ticari paket programları ile uyuşuyor ise çevrim, çarpan ve bölene 1 yazıp enterlayabiliriz. Ancak ikinci sıradan devam edelim. Benim koli ticari paketimde birinci sıradaydı. Birinci sırayı yazdım. Açıklamamız aynı. Yani biz KL şeklinde açmışız ve ticari pakette de KL şeklinde açılmış. Birim sırama yine KL yazıyorum. Burada şöyle bir örneklendirme yapabiliriz. Bizdeki koli içi adetiyle ticari paketindeki koli içi adet miktarı tutmuyor ise, yani şöyle tutmuyor olabilir. Bizde kolinin içerisinde 30 adet olduğu bildirilmiştir. Biz buna göre bir işlem sağlamışızdır. Ama ticari paketinde koliden önce bir de paket diye bir birimi vardır ve paket miktarına göre koli içi adetini çarpmamız ve buraya getirmemiz gerekir. O yüzden eğer ki benim koli içi miktarlarımın tutmasını istiyor isem buradaki çarpan ya da bölene o veriye erişebileceğim katları yazmam gerekir. Bu eşleştirme işlemini de tamamladıktan sonra artık aktarımı sağlıklı bir şekilde yapabilir duruma geliriz. Bu eşleştirmelerin tüm ürünler için yapılması gerekmektedir. Eğer ki tüm ürünler için eşleştirme sağlanmaz ise aktarım sırasında karşımıza hata verecek ve ürünü başarılı bir şekilde karşıya aktarmamıza izin vermeyecektir.